2769 rakımlı Gönderiç Tepesi'nde mahsur kalan at için, aç ve susuz kalan at için yaklaşık 20 gündür buraya dikkat çekmek istiyorum. Ordu Büyükşehir Belediyesi seferber oldu. Hayvan ambulansıyla kurtarılan at sahibine teslim edildi.
Geçtiğimiz yıl sokak hayvanlarına yerinde müdahale edilebilmesi için hizmete giren Ordu Büyükşehir Belediyesi Hayvan Ambulansı 2736 rakımlı Gönderiç Tepesi'nde 20 gündür mahsur kalan at için harekete geçti.
Hayvan zayıflıktan kurumuş ya, resmen kurumuş ya.
Ayağına bakar mısın? İp inceltmiş ayaklarını.
Uzaklık yakınlık gece gündüz demeden sokak hayvanları için hizmet veren Ordu Büyükşehir Belediyesi Hayvan Ambulansı Gönderiç Tepesi'nde vatandaşlar tarafından neredeyse ölmek üzere bulunan at için seferber oldu.
Aferin sana bak.
Gönderiç Tepesi'ne ulaşan Büyükşehir Belediyesi ekipleri ata ilk müdahalesini yerinde gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi ekipleri hayvan ambulansıyla atı sahibine teslim etti.
Allah sizden razı olsun.